Ondan biz daha çok eğleniyoruz ama. Hadi gidelim, hadi gidelim. Hadi.
Yalnız bu özel sahneden önce çekmemen lazım. Ben bornoz değil mi?
Abi o sahne mi? Seyfi. Ayşe. Şarkın çıkmış.
Evet.
Sarp.
Evet.
Hiçbir bokun çıkmış. Sarp boş oturuyorsun abi, niye?
Çıktı gün geç.
Sus.
Sette mobbing. Küçücük, tamam ağlama. Ağlama.
Hayvanlara zarar vermeyeceksin.
Yine dümenleri akıyor.
Gel canım.
Abi hepsi gitti.
Gel gel. Gel kıyamam.